Merhaba. Bugün dantiyenimizle birazcık daha bağlantıya geçip birinci dantiyen bölgesindeki yoğunlukları birazcık fark ederekten yüzey fasyadan orta fasyaya bir rahatlama çalışması yapacağız. Çok uzun olmayacak gösterimim. Herkes kendi bedenindeki yoğunluklarla ne kadar vakit geçirmesi gerektiğini temas ettikten sonra fark edecek. Yani bu göstereceğim şekilde bu bölgede hangi yoğunluk varsa onu hissedip o yoğunluk gidene kadar göstereceğim pratiği yaparaktan yoğunluğu eritmeniz mümkün. Dolayısıyla bunu bir ön gösterim olarak düşünmenizi rica ediyorum. Ve dediğim gibi sizin ne kadar ihtiyacınız varsa o kadar vakit geçirerekten bu bölgedeki bütün yoğunluğu alıp götürebiliriz. Bu aslında bir nevi iç organ masajının başlangıcı gibi de görülebilir. Bizim bütün duygularımız spesifik organlarımızda aslında depolanıyor. Ve organlarımızı çevreleyen fasya ile ilgilendiğimizde bu duyguların, bu yer etmiş duyguların bizden azad olmasına ön ayak oluyoruz. Fasyayı rahatlattığımızda duygular da rahatlıyor. Hadi gelin başlayalım. Göbek deliğimizin 2 veya 3 parmak altına geliyoruz. Zaten dokunduğumuzda, oraya bastığımızda böyle sanki fuş diye bir çiğ akışı hissederiz. O noktayı bulun kendinizde. Herkesin anatomisine göre bu 2 veya 3 parmak şeklinde alta gelebiliyor. Hafif bir yoğunluk hissedersiniz eğer önceden burayla çalışmadıysanız. Normal. Orayı bularaktan oraya bastırıyoruz ve biz bastırdığımızda aldığımız nefeste oraya doğru giderekten parmağımızın ucuyla buluşuyor ve arasında kalan bütün yeri rahatlatıyor. Nefes al. Nefes aldığında diyaframın şişiyor. Parmağının altındaki baskıyı birazcık daha hissediyorsun. Ve nefes verirken de parmağının baskısı aşağı doğru. Fasyanda tutmuş olduğun yoğunluğu sanki yumuşakça eziyorsun. Orada karşılaştığın her direnç aslında bloke fasyayı gösteriyor. Ve her nefes alışverişte bu nefesler orayı ısıtıyor. Orasının yoğunluğu gitgide azalıyor ve dağılıyor.
Hangi noktayla ne kadar ilgileniyoruz? Bize yine onu bedenimiz anlatıyor. Baktın o nokta iyice yumuşadı. Hop, birazcık sağına geçiyoruz. Saat yönünde. Hemen diğer noktamızı buluyoruz. Mesela benim buram birazcık yoğun. Okey, kalıyorum o zaman burada. Evet, bu şekilde spiral çizerek bu çalışmayı sürdürebilirsin. Güzel bir girizgah çalışmasıdır iç organ masajına. Yani Çince ismi Chi Nei Tsang. Bunu benimle beraber birebir de pratik etmek istersen bana ulaşabilirsin. Qultivathora'nın derslerinden bir tanesi de budur. Evet. Bu şekilde devam edip pratiğini bitirdiğinde mühürleyip ellerini danteline koyaraktan birkaç nefes alıp alanını kapatıp pratiğini sonlandırabilirsin. Şifa olsun.